Özel gündemden merhaba sevgili izleyenler. Bugün nöral terapiyi konuşacağız. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Almanya'da e, bulundu ve Avrupa'da yaygın bir şekilde hekim e, uygulamasında olan bu tedavi yöntemi Türkiye'de de giderek yaygınlaşıyor. Nöralterapi uzmanı Doktor Melih Nurhan stüdyomuzda. Nedir bu nöral, e, nöralterapi konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hocam biraz böyle bir şeyler çağrıştırıyor nöral kelimesinden dolayı ama ne anlamalıyız?
Evet.
Nöral tedavi, tedavi nedir? Terapi.
Ee, teşekkür ederim. Ee, nöral kelimesinden dolayı tabii ki ilk başta e, nörolojik bir e, çağrışım yapıyor. E, elbette ki e, nörolojik e, sistemi kullanıyoruz.
Hı hı.
E, sizin de başta belirttiğiniz gibi bin dokuz yüz kırklı yıllarda aslında etkinliği kanıtlanmış ve bir bilim dalı olarak e, artık e, kabul edilmiş e, durumda.
Hı hı.
E, fakat kökeni aslında daha çok bin dokuz yüz yirmili yıllarda e, Doğu Alman e, iki kardeş, e, Huneke kardeşler, doktor kardeşler, e, bir de kız kardeşleri var. E, kız kardeşlerinin e, geçmeyen kronik bir baş ağrısı var. Ne yapsalar olmuyor. E, çeşitli tedaviler deniyorlar falan. E, ama daha sonrasında e, absürt diyebileceğimiz bambaşka bir yerden e, bir küçük bir enjeksiyon yapıyorlar. E, hani psikolojik etkisi olur mu gibisinden. Fakat e, inanılmaz bir etki gösteriliyor. E, bir anda kesiliyor baş ağrısı. Bunun üzerine e, araştırılmaya başlanıyor. Yani nasıl oldu da böyle oldu diye. E, bunun üzerine geliştirilmeye başlanıyor. Aslında <clears throat> sistem şöyle. Bizim e, otonom sinir sistemi dediğimiz bir sinir sistemimiz var. E, bu e, bizim istemsiz hareketlerimizi ve e, organlarımızı yöneten bir sinir sistemi. E, bu sinir sisteminin de e, sinir sonlanmaları, sinirlerin kılcallaştığı yer ise derinin e, içinde yer alıyor ve e, damarların e, çevresinde.
Hı hı.
E, bundan bağlantıyla e, aslında her şeyin her şeyle bağlantısı var. E, akupunktur benzeri diyebiliriz ama akupunktur noktalarını elbette kullanıyoruz fakat e, daha farklı. E, bu bir regülasyon, yani düzenleme tedavisi ve bütünleşik tedavi diye geçiyor.
Hı hı.
E, kan, lenf ve e, sinir e, yollarını kullanarak e, vücudun e, tekrar düzenlenmesi diyebiliriz buna.
Hı hı.
E, bu şekilde özetleyebiliriz nöroterapi.
Nasıl bir işlem peki? Ne yapıyorsunuz?
E, aslında e, basit bir işlem. Quadle e, diye adlandırdığımız küçük, e, mercimek tanesi kadar e, küçüklükte e, deri içerisine e, küçük enjeksiyonlar yapıyoruz. E, ilaç kullanıyoruz.
E, kullandığımız ilaç aslında normalde bir lokal anestezik olmasına rağmen bunun lokal anestezik etkisinden değil, e, tam tersi e, hücre zarında oluşturduğu bir takım elektriksel e, aktivitelerden faydalanıyoruz. E, vücudumuz aslında e, optimum düzeyde e, kalabilmek için e, programlanmış bir mekanizma.
Hı hı.
E, ve e, tekrar o en iyi düzeyde durabilmek için çabalıyor. Ama bunu bozan, e, bazen bozucu alan diye tabir ettiğimiz e, kavşaklar var.
Hı hı.
E, düşünün ki sinyalizasyonun bozulduğu e, bir trafik kavşağını düşünün. Hiç kimse hareket edemiyor. Bu optimum düzeyde durabilmeyi sağlayabilmesi için e, vücudun bütün iletilerin, e, bütün bilgilerin birbirleriyle e, geçmesi lazım. Bütün birimlerin ileti halinde olması lazım. E, biz bu çeşitli testlerle e, bu e, kavşakları, bozulmuş, bozul, bozucu alan diye tabir ettiğimiz yerleri tespit edip oradaki trafiği açıyoruz açıkçası. Ve vücut aslında kendi kendini tekrar toparlamaya başlıyor.
Hı hı.
E, aslında herhangi bir şikayetle geliniyor ama e, hiç söylemediği başka şikayetler de geçebiliyor. E, neye karşı bunlar?
Evet, tam onu, e, onu o, oraya geçelim.
Evet.
Hangi hastalıkların tedavisinde nöral te- e, terapi kullanılabiliyor?
Ee, öncelikle hangi hastalıklarda kullanılmıyor kısmıyla e, girmek istiyorum.
Öyle mi? O daha mı az?
<laughs> Evet.
<laughs>
E, şöyle ki e, mekanik olan, e, ameliyat gerektiren e, ve genetik e, ve doğuştan olan bir takım rahatsızlıklarda bunlar kullanılmıyor.
Hı hı.
E, çok basit bir anlatımla e, belki e, izleyicilerimizin aklında daha rahat kalması açısından e, kapının menteşesini düşünün. E, işte yamulmuştur, herhangi bir şey vardır. Bunun çıkartılıp düzeltilip tekrar takılması ya da yenisinin takılması gerekir. Bu cerrahi bir işlemdir.
Hı hı.
E, ama menteşe e, tozlanmıştır, paslanmıştır, tam işlev göremiyordur. Nöralterapi orayı yağlar ve e, iyi işlev görmesini sağlar.
Hı hı.
E, bu açıdan bakarsak e, en önde giden e, endikasyonlar hangi hastalıklarda kullanılıyor dersek, e, bütün tipteki baş ağrıları, e, küme baş ağrıları, gerilim tip baş ağrıları, trigeminal nevraljiler, e, migren, e, kulak çınlaması, tinnitus dediğimiz, e, adet düzensizliklerinden e, psikosomatik hastalıklara kadar.
Biraz e, hocam detaylandıralım. Baş ağrısı, e, yani bu hastalığın bulunmasına neden olan, e, bu tedavinin bulunmasına neden olan hastalık e, en ilkel hastalıklardan galiba.
Evet. Evet. Evet.
E, özellikle modern hayat, hayatın her alanına e, hakim olmaya başladıkça, E, teknoloji kullanımı, işte belki egzersiz e, yapmadan e, süren giden hayat, stres, çok fazlaca baş ağrısı çeken insanla karşı karşıya kalıyoruz.
Evet.
Baş ağrısını nasıl bu enjeksiyon yöntemiyle tedavi ediyorsunuz?
Ee, şimdi sizin de belirttiğiniz gibi e, bu teknolojik gelişmeler e, tabii ki bizim e, daha e, rahat yaşamamız için ama aslında bir taraftan da e, bize çok kötü etkileri oluyor.
Hı hı.
Ve e, bilinmeyen baş ağrıları, sebebi bilinmeyen e, doktora gidiyorlar.
Hı hı.
E, bir sürü tetkikler yapılıyor, herhangi bir şey bulunmuyor. Baş ağrısı o kadar geniş bir e, kavramdır ki birçok hastalıkta, hemen hemen her türlü hastalıkta baş ağrısı belirtisi başlar ilk başta.
Hı hı.
Ama tabii bunun kökenini araştırılır, bazen de bulunmaz. Ama söylediğiniz gibi stres kaynaklıdır e, bu nedeni bilinmeyenlerin çoğu. Ee, burada bahsettiğim e, şeyde e, o e, bozucu alan diye tabir ettiğimiz yerleri e, biz o testlerle tespit ettikten sonra e, küçük o enjeksiyonlarımızı yapıyoruz. Bu küçük enjeksiyonlar ne yapıyor? Ee, şöyle söyleyeyim, o iletiyi e, sağlayamayan, iletiyi geçirmeyen yerler, rölantide çalışan bir arabayı düşünün. Ee, oradaki hücre e, membranında, hücre zarındaki elektriksel aktiviteyi e, eksi iki yüz doksan milivolt kadar e, oynatıp, yani e, uyur halden çalışır hale e, getirdikten sonra iletiler geçmeye başlıyor.
Hı hı.
İletiler geçmeye başladıktan sonra baş ağrısının, Ee, örneğin bir karaciğer kaynaklı bir baş ağrısı, örneğin bir böbrek e, kaynaklı baş ağrısı e, geçebiliyor. Ama e, baş ağrısı denilince genelde işte baştaki e, kafatas, kafatasındaki bir takım problemler hemen akla geldiği için işte çeşitli M R'lar çekiliyor, çeşitli diğer tetkikler, E E G'ler yapılıyor ama hiçbir şey bulunamıyor. Halbuki o baş ağrısının sebebi belki böbrekteki e, bir e, mekanizmanın bozulmuş olmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
İşte e, hiç aklınıza bile gelmeyen bir yerden e, geldiği için e, biz kullandığımız bazı testlerle bunu tespit edip e, kaynağına gidip e, olayı çözüyoruz. E, böylece özetleyebilirim.
Peki e, bu sizin kaynağını tespit etmeniz aslında o hastalığın başka bir açıdan, yani böbreğinde problem varsa başka uzmanlar tarafından onun da tedavi edilmesine olanak mı sağlıyor?
Aynen. E, nöralterapi öyle bir şey ki biz e, seanslarda hastayla çok e, sıkı e, iletişim halinde e, bulunuyoruz ve bulunmak zorundayız. E, söylediği her şey bizim için çok önemlidir. E, eğer e, diyelim ki kulak çınlamasından bahsediyoruz. Kulak çınlaması e, azaldı, evet tabii ki seviniyoruz. Ama kulak çınlaması bana geldiğinden e, öncekinden arttıysa bu beni sevindiriyor.
Hı hı.
Çok garip bir şekilde. E, hasta e, şaşırıyor tabii ki. E, fakat bu bir şeyleri uyandırdığımızı, aslında uykuda olan e, daha sonra büyük problemler yaratarak e, bir takım şeyleri önceden tespit ettiğimizin bir göstergesi olarak beni sevindiriyor. Ve tabii ki onun üzerine gitmeye başlıyoruz. E, her seansı e, bir önceki seansa göre e, planlıyoruz, düzenliyoruz e, seans aralarını. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Peki e, romatizmal ağrılarda da etkili bir yöntem midir?
Ee, Evet, tabii ki e, romatizmanın e, geçmesini, yani tamamen köken e, olarak geçmesini sağlamaz nöralterapi.
Hı hı.
E, ama romatizmal e, bir e, kökenli ağrının azaltılmasını, hafifletilmesini, o sürecin e, daha rahat geçirilmesini sağlayabilir. Çünkü romatizma kronik bir hastalıktır.
Hı hı.
E, bundan dolayı e, on kaynaklanan ağrıların azaltılmasında sebep olabilir.
Peki bel ve boyunda fıtığa bağlı ağrılarda kullanılan bir şey.
Evet, e, aynı şekilde biraz evvel söylediğim romatizmal hastalıklarda olduğu gibi e, bel ve boyun e, fıtıklarında e, tabii ki fıtığı yerine koyamaz ya da e, orayı çıkartamaz. Bu söylediğim gibi başta e, cerrahi bir işlem gerektirir. Ama cerrahi olana kadar e, o geçen süre içerisinde hastanın daha rahat e, bir yaşam kalitesi sürmesini e, sağlayabilir.
Hı hı. Peki alerjik astım, e, alerjik rinit gibi e, problemlerde de tiroid rahatsızlıklarında da etkili bir yöntem mi?
Aynen. Ee, şimdi e, dediğim gibi bu bütüncül bir yaklaşık, integratif e, dediğimiz bir yaklaşık, e, yaklaşım. E, onda da e, bizim e, hormonal aks e, düzenlemesi dediğimiz bir takım e, işlemlerimiz var.
Hı hı.
Bu işlemler sırasındaki vücuttaki bütün hormonal şeyi e, ele alıyoruz. Yani birisini bırakıp birisine şey yapmıyoruz. O yüzden de e, bahsettiğiniz gibi tiroid hastalıklarından tutun, E, alerjiye e, neden olan e, bağışıklık sisteminin e, aşırı tepki göstermesi e, mekanizmasıyla e, hareket eden bütün e, şikayetlerde de e, aynı etkiyi alabiliyoruz.
Hı hı. Alerji konusu önemli hocam, biliyorsunuz çok geniş e, sebepleri olabiliyor.
Evet.
E, oradaki başarı oranı nedir?
Oradaki başarı oranı e, aslında e, sadece alerji için e, demeyelim buna. Başarı oranı aslında en başta e, hastayla olan iletişim, hastanın size güvenmesi, hastanın e, bütün açıklığıyla sizinle e, bütünleşmesiyle e, başlıyor. Ve e, hep konuşmam sırasında bahsettiğim bozucu alanların çokluğuyla veya düzeltilebilmesiyle alakalı olarak e, başarı oranımız değişiyor.
Hı hı.
Ama e, biraz evvel saydığım endikasyonlar ve çok daha devam eden endikasyonlar var. E, bütün bunlarda başarı oranımız gayet yüksek ve şunu da özellikle belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Bu tedaviler e, kalıcı oluyor. Yani işte yapıldığı anlık e, rahatlama sağlandı, geçildi değil. E, sadece bu romatizmal hastalıklar, bel ve boyun fıtıklarındaki rahatlama elbette ki onlar e, cerrahi gerektiriyor ama diğer bahsettiğimiz hastalıklarda kalıcı bir tedavi uyguluyor.
Kadın hastalıkları demiştiniz girerken. Onu biraz açalım. Hangi hastalıklara?
Evet, e, premenstrüel sendrom olarak bahsettiğimiz e, bayanların adet öncesindeki bir takım e, rahatsızlıkları e, olur. Bunlar için e, veya adet düzensizlikleri, e, düzenli bir adet görmeyen, e, iki ayda üç ayda bir gören adet düzensizlikleri ve sebebi bilinmeyen adet düzensizlikleri. E, örneğin e, bir polikistik over hastalığından kaynaklanan bir adet düzensizliği vardır. Elbette ki buna biz bazı şeyler de ekleyeceğiz tedaviye. Ama sebebi bilinmeyen bir adet düzensizliği için de e, çok başarı elde ettik.
Hı hı. Peki yaşlanmayı e, önleme de etkili olduğunu da duyduk galiba. Bu doğru mu?
E, evet diyebiliriz. E, yani çok iddialı e, olmak istemiyoruz tabii ama <laughs> evet evet hücre yaşlanması.
Bu cilt yaşlanması mı? Hı, hücre yaşlanması.
Hücre yaşlanması. Ee, tabii ki dolayısıyla cilt yaşlanmasına da etki ediyor. Ee, söylediğim gibi bütünleşik bir tedavi olduğu için aslında herhangi bir şikayeti e, olmayan bir kişi de e, bir regülasyon, bir düzenleme e, aracı olarak nöral terapiyi kullanabilir.
Hı hı.
E, yani şu anda e, hali hazırda e, uykuda bekleyen o bozucu alanlarının e, ileride daha büyük e, problemler çıkartmadan daha öncesinden tespit edilip düzenlenmesi daha sonra çıkacak bazı problemlerin önlenmesi için çok faydalı olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Şimdi aklıma obezite geldi hocam. Bununla ilgili herhangi bir etkisi var mı?
Obezite ile ilgili şöyle bir e, şey olabilir. E, metabolizmanın düzenlenmesiyle ilgili. Şimdi e, obezitede tabii ki e, yeme isteğinin dışında aslında e, metabolizma sorunu vardır.
Hı hı.
E, yapım yıkımdan e, daha fazladır. E, hatta e, duyuyorsunuzdur çevrenizde, yani hiçbir şey yemiyorum aslında, bir sürü diyet yapıyorum ama e, e, maalesef kilo almaya devam ediyorum ya da kilomu koruyorum diye. Aslında orada metabolizma problemi vardır. Bu e, regülasyon tedavisi olduğu için, e, düzenleme tedavisi olduğu için metabolizmayı da normal bir düzeye getirecektir.
Hı hı.
Ama tabii ki e, Fazla besin almamak şartıyla.
Peki son bir soru. Bu tedavi yöntemine başvurmak isteyenler için herhangi bir yaş sınırlaması, cinsiyet sınırlaması var mı?
Aslında her yaş ve cinsiyet grubunda etkili. Ama e, bağışıklık sisteminin ve sinir sisteminin e, gelişmesi ve e, daha sonraki e, yavaş çalışması sebebiyle e, on altı yaş öncesi ve yetmiş beş yaş sonrasında e, başarı oranı biraz daha düşüyor elbette ki.
Hı hı.
Ama e, on altı yetmiş beş arasında e, her cinsiyette başarı oranı yüksek.
Peki çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, ayağınıza sağlık. Sevgili izleyenler, nöral terapiyi konuştuk. E, konuğumuz Doktor Melih Nurhan'dı. E, tedavi hangi alanlarda kullanılıyor öğrendik. Şimdi gündemden haberdar edelim sizleri ve veda edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Ahmet Davutoğlu.